Mersin Mezitli Tece Deniz Mahallesi'nden herkese merhabalar. Bugün bir artı bir Yüksel Park İnşaat'ın yapmış olduğu ikinci katta bulunan ve iki cepheli, bütün cepheleri de açık olan bir artı bir dairemin çekimine geldim. Hemen size açık cephelerimi gösteriyorum. Burada hemen bizim sitemizin havuzuna bakıyorsunuz. Balkona çıktığınız zaman ön tarafımızdaki prefabrik gözüken yer bu sitenin kapıcısına ait, görevlisine ait bir daire, bilginiz olsun. Hemen sol tarafımızda da yan tarafımızda bulunan sitenin havuz ve otopark alanına baktığınız için dairemiz oldukça ferah ve iki cepheli. Hemen size buradan denize olan uzaklığı da gösterelim. Denize ortalama beş yüz metre mesafedeyiz ama buradan hemen bu yoldan devam edersek çok temiz ve düzgün bir yoldan denize ulaşımımız kolay. Hemen zaten ön tarafımız Mersin Polis Evi, bilginiz olsun. Onun yan tarafında da Denizcilik Meslek Yüksekokulu Üniversitesi bulunmakta. Sitemiz tek bloktan oluşuyor. Her katta on iki dairemiz bulunmakta. Şu anda dairemin balkonunda, balkonundayım. Dairemiz tek balkonlu. Bilginiz olsun. Yatak odasında da Fransız balkonumuz var. Bu balkonu cam balkon yaptırırsanız burada rahatlıkla dört kişilik bir masa koyup burada zaman geçirebilirsiniz. Burada doğalgaz hattımız yapılmış, peteklerimiz takılmış. Siz sadece burada kombinizi alıp hemen ısınmaya başlayabilirsiniz. Klimamızın da tesisatları hemen Fransız balkonun üst tarafında merkezi sistem olarak ayarlanmış durumda. Binamızın da iskanı alınmış tek bloklu havuzlu, bilginiz olsun. Hemen geldik salon mutfak alanına. Evet, bir artı bir daireye göre dairemizin metrekaresi kırk metrekare, bilginiz olsun. Ama yazlık olarak kullanmayı düşünüyorsanız, denize yakın havuzlu bir yazlığım olsun istiyorsanız, üstelik bu dairemizi diğer dairelerden ayıran en önemli özellik de iki cepheli olması, köşe daire olması, bilginiz olsun. Mutfağımız L şeklinde. Hemen burada ada mutfağının altında çok kullanışlı çekmece alanlarımız bulunmakta. Bilginiz olsun. Hemen dairemizin girişi de burada. Daireden içeri girdiğimizde küçük bir koridorla birlikte salon mutfak alanına giriş sağlıyoruz. Hemen mutfağın karşısında da yatak odası bölümü bulunuyor. Yatak odası bölümünün yan tarafında da banyo bölümü bulunuyor. Banyomuzda da çamaşır makinesinin dolabı yapılmış, bilginiz olsun. Fıratpen marka çift cam P V C kullanılmış. Yatak odasına geldiğimizde de baza başlık yatağın rahatlıkla sığdığı, hemen kapının yan tarafına da üç kapaklı bir kıyafet dolabının koyabileceği bir alanımız var. iki milyon iki yüz bin T L'ye bu dairemi görmek isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz.